Merhaba arkadaşlar. Ee, iki aydır spor yaparken e, eski kullandığım vitamin mineral takviyelerinin baya baya azını kullandım. Ee, üç ay kadar spora ara verdim. Ee, bu geçen dönemde şu an elimde sadece multivitamin kaldı. Başka hiçbir şey yok. İşte B C A, kreatin, glutamin, e, gainer var. Gainer'ı da protein tozu yerine kullanıyorum. Malum suplement fiyatları ev kirası gibi olduğu için whey proteinler almak bence aptallık gibi geliyor artık. Gerçekten de aptallık olarak geliyor. Alanın parası vardır, o adama aptal demiyorum. Ama fakirsen bin üç yüz bin beş yüz lira veriyorsan bir nevi aptalsındır. Evet. Gelelim bu suplementlerle vitaminlerin sporda, spora olan artılarına. Daha önce Süleyman'la da konuşmuştuk. yüzde beş, yüzde on değil. Yani bu ortalığı yıkıp yaktığınız işte C L A'lardır, L-karnitinlerdir, bilmem. İşin içine başka şeyler gelecek de onun zamanı var. Ben size anlatacağım tek tek onları. Türkiye'de nasıl dalavereler döndüğünü. Kreatindir, whey proteindir. İşte o gün beslenememişsindir, gainer'dır. Bunlardan şaşmayacaksın ya. Multivitaminini alacaksın. Kış gelmişse C vitaminini alacaksın. Nedir o? Çok yorgun hissediyorsun, bir multi mineral kullanacaksın. Eklem ağrılarıyla kas ağrıları, vücutta genelde meydana gelen sakatlıklarla ağrılar yetersiz vitamin, mineral ve protein sentezlenmemesinden, eksikliklerinden olan olaylardır arkadaşlar. Bunu size e, arlarlar, pullarlar, cart ilaç, curt ilaç, cart suplement, curt suplement olarak satarlar. Şu arkadaki arkadaşı görüyor musunuz? Bu adam sokaktan da yese yaşıyor mesela. Evde de yese yaşıyor. Veterinere göre bin liralık mama yemesi lazım. Benim gücüm bin liralık mamaya yetmiyor. Ama hayvan gene yaşıyor. Bir ara rahatsızlanmıştı. Kanında idrar vardı. Veteriner şu ilacı dedi, bu ilacı dedi, benim gözlerim büyüdü. Vallahi dedim olmadı. En son Allah'ın rahmetine kavuşur dedim. Benim yapacağım hiçbir şey yok. Ben çocukluğumdan beri kendisine bakıyorum. Yetim öksüzdü. Buldum, getirdim. Kötü durumdaydı. Şu an aramız iyi hanımefendiyle. Zar zor kısırlaştırdık. Birçok tedavisini yaptırdım zar zor. Hayvandan, hayvan deneyi olarak kullanmıyorum ama hayvandan örnek veriyorum. Hayvan deneklerine de karşıyız bu arada. Şimdi arkadaşlar bu hayvana ben indirimde, tabii kısır kedi olduğu için dişi bir de tekir. Ona göre mama aldım. Bunu da yiyor, onu da yiyor. Bir fazla tüy döküyor. Bir cansızlaşıyor. Fazla bir şey yok ya. Ha, o kanamalı rahatsızlığını söyleyeyim.
Doktor şey dedi ki veteriner, sevgiyle de düzelir. O dedim, bende bolca sevgi var dedim zaten. Hayvana öyle bir aşıladık ki. Yani bir ara hani kedi besleyenler bilir. Bunalıma girmişti. Psikoza mı giriyor? Melankolik davranışları insan gibi bunlar. Hisleri çok dışa vur, vurumcu hayvanlar bunlar. Olabildiğince elimden geldiğince sevdim, saydım. Elimden geldiğince dişlerini bakımını yaptım. Dişlerini fırçaladım. Tırnaklarını güzel temizledim, kestim. Tüylerini taradım. E, tuvaletini olabildiğince temiz tuttum. Hayvan düzeldi. Ama ne zaman aramız bozuldu, ben ona bağırdım, çağırdım. O böyle yanlış şeyler yaptı, hatasını anladı. O zaman gene rahatsızlandı. Yani birçok hastalığın sebebi beslenme yetersizliği ve psikolojiktir aslında. Yani bu tür şeylere fazla para harcamayın, onu söylüyorum ben. Gerek yok. Ben şu iki aylık dönemde yapabileceğimin e, zirvesine ulaştım. Yani şu an yüzde on, yüzde on beş eksiyle üç dört ay öncesinin durumuna geldim. iki ay, iki buçuk ay sürmedi. Ki yaşım kırk dört benim yani. Öyle ağım şahımı beslenmede yok işte beş altı öğün proteindir, balıktır, somondur, işte ne bileyim bifteğin dibine vurdur. Tavuk bulduysam şükrettim, yumurtayı ikiye böldüm yedim. Yine oluyormuş arkadaşlar. Yani sporun e, ana merkezi spor salonudur. Size yutturulan suplement dünyası değildir. Size yutturulan eczane dünyası değildir. Size yutturulan anabolizan dünyası da değildir. Sizin tıpanızın yemediği olay salondur aslında. Ona birçok kişinin tıpasının yemediğini bildikleri için sizi bunlarla kandırırlar. Onlar antrenör değil. Onlar size ilaç satmaya çalışan dümbeleklerdir. Başka hiçbir şey değildir onlar. Ben yine söylüyorum. Whey protein, kreatin, B C A A, glutamin. Bunlar yeterli. Ha beslenme düzenin bozuk mu? Öğrenci misin? Çalışıyor musun? Antrenmana mı gideceksin? Bir de gainer alırsın. Olur biter. Böyle uçmanın bir anlamı yok ya. Abudik gubidik. Ben Nox almadan da antrenman attım yani. Yani Nox almak ya da Ahmet antrenmandan önce kahve, maden suyu yapmak. Bugün beş lira etmeye maden suyunun kolisi on üç, on beş, yirmi lira olmuş. Bu maliyetleri düşünüp salona giden insanlar var benim gibi. O nedenle hani e, sağlığınızın en başta ve ikinci planda paranızın delisi olmayın. Kendinizi kimseye tırmalatmayın, kullandırtmayın. Herkese spor dolu, sağlık dolu günler dilerim. Sevgi ile yapılan, özveriyle yapılan her şey değerlidir ve ilerler. Bir şekilde ilerler. İlerler ama bir şekilde ilerler. Ben şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum diyen adam yapıyordur. Ha bu olayın devamı gelecek, bekliyorum. Bekleyin. Bekleyin. Ben daha açık şeyler konuşacağım. İyi günler dilerim herkese.